Mutlu olma ihtimali var mı ya?
Yok.
Var mı?
İmkansız. Yok.
Benim derdim bu.
Yok.
Beşiktaş Hava Yolları. İkinci yarılar.
üç sıfır önde olsan da izleyemiyor.
İşte üç üç oluyor. Biz bu çizgiyi tartışıyorsak fişi çekelim, kontağı kapatalım, futbol maçı falan oynanmaz.
Abi izleyicilerimize soralım.
Buradaki iyi futboluyla. Evet.
Valerien gitmeli mi kalmalı mı? Nutspor ekranından mutlu günler. Fanzin Beşiktaş'la karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündemini Nihat Kahveci ile birlikte değerlendireceğiz. Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kaptan, Beşiktaş kazanıyor kaos, kaybediyor kaos. <laughs> Valerien gitsin mi kalsın mı? Şimdi kazandı Beşiktaş ama oynanan futbol tatmin etmiyor.
Kazansın da kaos olsun diyelim. Çünkü üç haftadır biz Fanzin'de Beşiktaş galibiyeti konuşamadık biliyorsun.
Yani.
Ama bir şey söyleyeyim. Giresun deplasmana gidiyorsun. Giresun biliyorsun İstanbul'u seviyor.
Tabii.
Geldi Beşiktaş'ı yendi, Galatasaray'ı yendi. Deplasman olarak zor bir deplasman dersin. Ama ilk yarıda maçı izledim. Giresunspor'a bir tane pozisyon vermeyen Beşiktaş vardı.
Evet.
O önde baskı dönenleri aldı, sağlı sollu ortalar, işte penaltı kaçırdı ve kort sonrasında son haftaların formda ismi Tayyip'in muhteşem golü ki golün içinde Josef var, Emrecan var. Son vuruş Tayyip'ten geldi. Muhteşem bir gol attı. Çok önemli bir üç puan aldı. Şimdi ilk yarıdaki futbolu izliyorum. Giresunspor neredeyse orta sahaya geçemiyor. Ersin oynuyor mu oynamıyor mu bakmıyoruz.
Tabii.
Ama bir ikinci yarıyı izliyoruz. Siyahla beyaz gibi. Hani bembeyaz bir sayfa simsiyah dönüyor.
Evet.
Ya maç sonu istatistiklere bakıyorum. Giresunspor daha çok topa sahip olmuş.
Evet ya.
Maç sonu istatistiklere bakıyorum. Giresunspor daha çok başarılı pas yapmış. Abi bak sıkıntı burada. Valerien Hoca kalır kalmaz. Biz burada kesin yargı kesmiyoruz. Biz Beşiktaş'ı oyunu üzerinden, Beşiktaş taraftarlarının ne beklediği üzerinden yorum yapıyoruz. Beşiktaş taraftarı ikinci yarıdan, ikinci yarıdaki futboldan mutlu olma ihtimali var mı ya?
Yok.
Var mı?
İmkansız. Yok.
Benim derdim bu.
Yok.
İlk yarıda bu oyun oynuyorsun ki geçen ilk yarılarda da Alanya'da, Karagümrük'te, Sivas maçında abi sıkıntı bu.
Tabii.
Bizim anlatmak istediğimiz bu. Ben burada hoca gelsin, hoca gitsin yorumu yapmıyorum.
Bize ne abi yani?
Benim derdim Beşiktaş taraftarı dakika doksan ikide rahat bir şekilde oturmuş maç izliyor. Abi izleyemiyor. İlk yarılar iyiyken de izleyemiyor. Maç bitmiyor ikinci yarılar.
üç sıfır önde olsan da izleyemiyor.
İşte üç üç oluyor. üç bir oluyor, üç ikiden dönülüyor, üç üç olur mular düşünülüyor.
Tabii.
Benim derdim bu. Ya bu kadro, bak gözünü seveyim. Bu kadroda ahtapot var. Bu kadroda yengeç var. Bu kadroda karides var. Bu kadroda istakoz var. İkinci yarıda ortaya çıkan oyun kapuskaya.
Bak Hakan'ım, ne demek istediğimi anlıyorlardır. Bu kadro çok iyi kadro. Artık kulübede alternatif sonradan oyuna girip oyunun gidişatını değiştirebilecek, kaliteyi arttırabilecek oyuncular var. Maç sonu açıklamalar dinliyorum. Zemin bozuk. Evet.
İlk yarı bozuk değil miydi?
İlk yarıda bozuktu. Bir şey diyeceğim. Zemin bozuk. Ya havadan oynuyorsun. Top yerde değil ki Hakan'ım. Beşiktaş hava yolları. Top havada. Weghorst'a şişir. Değil mi?
Öyle, aynen öyle.
Redmond'un önüne şişir. Değil mi? Maç bu değil mi? Top havada, top yerde olsa diyeceğim ki Beşiktaş set oyunu oynasa üçüncü bölgede ikinci yarı.
Zemin kötü. Ha.
Ya Ghezzal girdi, pas yapamadılar, zemin kötü. Joseph Jetson, işte Redmond sonradan giren Cenk zorlandı diyeceğim. Top yere inmiyor.
Evet.
Abi Beşiktaş, bak. Önder Hoca döneminde bile Beşiktaş beş tane pozisyona giriyordu. Batshuayi dört tane kaçırıyordu.
Tabii.
Ama diyorduk ki ya boğdu, pozisyona girdi, Batshuayi kaçırdı diyorduk. Son vuruşu eksik, onu eleştiriyordu Beşiktaş taraftarları. O da bu arada gol vuruşlarını düzeltti. <laughs> dört pozisyonu var, üç tane gol attı.
Evet.
Enteresan yani. Yani Beşiktaş taraftarları ne düşünüyor onu da merak ediyorum.
Çok acayip.
Hani bu sene kadroda kalsa mıydı düşünüyorlar mı onu da yazsınlar. Ya bak. Abi bir kesim var, Valerien Ismael gitmeli diyor. Bir kesim var, Valerien Ismael kalmalı diyor. Ben ise eldeki malzemeye bakıyorum. Şu an eldeki malzemeden istenilen oyun çıkmıyor. Ha, bana diyebilirler. Nihat abi, Adana Demirspor on sekiz, biz on sekiz, Konya on sekiz.
Tabii.
Abi ben puana bakmıyorum. Bu bir maraton, maraton.
Tabii.
Oyun gücüne bakıyorum. O ilk yarıdaki oyun ikinci yarı neden olmuyor? İlk yarıda basıyor, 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 takım yoruluyor, evet. Bir de geç oyuncu değişiklikleri yapıyor Hakan'ım ya.
Çok.
Delali'yi çok oyunda tuttu iki maçtır. Delali kalitesine oynat...
Niye oynattı Redmond'la Dellali'yi? Fenerbahçe derbisinin çok kötü isimleri ama ya kaptan ya.
Bak, oynatmasına hiçbir şey demem. Redmond'un kalitesi tartışılır mı?
Hayır.
Delali tartışılır mı?
Hayır tabii ki.
Oynatmasına hiçbir şey demem. Ama sahanın içindeki performansına göre geç alıyorsa, hocam bunları geç alıyorsun derim. İki, ya iyi oynadığında Türkiye'nin en iyi sağ beki var ya Beşiktaş'ta.
Evet ya.
Rozier.
Niye çıkartıyorsun adamı ya?
Rozier küstü abi.
Hayır.
Rozier'i küstürdün.
Kaptan.
Bak neye kızdım biliyor musun Hakan'ım? Ghezzal'ı oyuna aldın. Rozier kim gelince sahaya rahatlıyor?
Ghezzal tabii ki.
Ghezzal varken Rozier yok.
Evet.
Derbide bile gösterdi.
Aynen öyle. Nasıl depar attı ya?
yetmiş dakika öne çıkamayan Rozier, Ghezzal girdi. doksan metre top sürdü. Weghorst'a asist yaptı. Weghorst atamadı. Abi Ghezzal oyundayken Rozier'i alıyorsun. Bak bazı oyuncularla sıkıntısı var. N'Koudou iyiyken İstanbul maçı devre arası çık. Alanya maçı devre arası çık.
Evet.
Abi yıldız oyuncu iyi oynarken onu o seviyede tutmak da bir teknik direktörlük özelliğidir. Bazı oyuncularla sanki sıkıntıları var. Ya Cenk, bakıyorum Cenk'i eleştiriyorlar.
Ya abi onu ben bir türlü anlamadım ha.
Bak gol atmıyor.
Ya hiçbir şey anlamadım o olaydan.
Gol atmıyor. İstatistik sıfır. Ya Allah'ını seversen yirmi beş saniye oyuna girdi. beş dakika oyuna girdi. on bir dakika oyuna girdi. on beş dakika oyuna girdi. Bir kere bu çocuğun psikolojisi zaten bozuldu yani. O yirmi beş saniye girdiği gün Cenk girmiyorum dese sıkıntı, girse sıkıntı, girdiği için o sıkıntı yaşadı kendi içinde. Ben yirmi beş saniyelik futbolcu muyum derim. Ben bu kulübe yirmi beş milyon kazandırdım. Milli takımın vazgeçilmez oyuncularındaydım.
Doğru.
Evet futbolda dün yok ama dün için bugün bir krediye sahip olmalısın. Valerien Ismael Cenk'i sevmiyor, Cenk'i tutmuyor. Cenk de ne yapacak biliyor musun? beş dakikaysa beş dakika, on beş dakikaysa on beş dakika ne yapıp ne edip bir tane gol atacak ve oynamaya başlamalı. Daha çok süre almaya başlamalı bak. on bir demiyorum.
Ama kaptan Cenk'e de yani bu kadar kısa süre verirsen, yani sürekli Cenk'i atıyorsun. Ya Cenk'e şunu söylemiş belli, o kadar belli ki. Sen topu tut, zaman geçir. Ya Beşiktaş takımı Giresun deplasmanında bir sıfır önde, ikinci yarı hiçbir varlık gösteremiyor.
Olmaz abi.
Cenk'i oyuna alıp da sen aman topu tut zaman geçir. Hatırla korneri ya kaptan ya. Böyle bir böyle bir şey olamaz.
Evet. Hakan'ım bak çok önemli bir detay söyleyeceğim. Beşiktaş skoru koruyabilir. Korumak isteyebilir. Ama skor korumak topu rakibe vererek olmaz.
Hı.
Topa sahip olarak olur.
Evet.
Pas trafiği yaparsın, tutarsın, zaman geçirsin ama top sende olur.
Enteresan.
Büyük takım oyunu budur. Benim Valerien Ismael'le ilgili sıkıntım burası. İkinci yarılarda büyük takım futbolu oynamıyor. Beşiktaş taraftarına maç bitmiyor ya. Ya bitmiyor, sıkıntı çekiyorlar ya Hakan. Ve düşün. Ha bu arada da bir şey söyleyeyim şimdi. Bak ben Giresunluyum, beni bilen bilir.
Tabii.
Ama ben doğrucuyum.
Kesinlikle.
Abi pozisyonda offside çizgisi çizildi, offside denildi mi?
Evet.
Bu offside abi. Bu son nokta. Çizildi. Ben bunun üzerinden offside değil yorumu yapmam. Giresun başkanı, yönetimi, Hakan Hoca'yı özellikle geçen sene düşün bir alt ligden gelip yaptıklarından dolayı takdir ettim her zaman.
Tabii.
Ama bu maç sonucunda yapılan paylaşım halen bence olmadı.
Evet.
Eğer biz bu çizgiyi tartışıyorsak fişi çekelim, kontağı kapatalım, futbol maçı falan oynanmaz. Bak bu aynısı Beşiktaş'a da olsa, böyle bir pozisyonda Beşiktaş gol atsa, Beşiktaş taraftarları ya bu offside değil bak çizgiye dese aynı şeyi söylerim.
Olsa yine söyleyeceksin.
Bu bende son nokta. Bak orada o mouse biraz kayıyor mu bilmiyorum.
Evet.
Onu bilemiyorum. Onu o onların artık kendi işi ya.
Anladın mı? Ama eğer biz bunu tartışırsak çizgiyi biz bitmişiz ya.
Bitmişiz hakikaten öyle.
O yüzden Giresunspor camiası. Gol değil denildi, gol değil.
Peki
Beşiktaş da kazandı ilk yarıdaki iyi futboluyla.
abi izleyicilerimize soralım.
Evet.
Valerien gitmeli mi kalmalı mı?
Bence onlar yorumlasın. Abi bak çok enteresan Hakan'ım.
Kesinlikle onlar yorumlasın.
Sosyal medyayı takip ediyoruz biliyorsun.
Tabii.
Twitter var, Instagram var, YouTube var.
O yangın yeri Twitter.
Abi Twitter'da hashtagler görüyorum.
Felaket. Tabii.
Valerien Hoca yüzde yetmiş seksen gitsin diyen. Biz yorum yapıyoruz YouTube'da. Bizim altımıza Valerien Ismael kalmalı.
Abi çok <laughs> ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hangisini düşünüyorlar ben merak ediyorum, yazsınlar.
Hayır. Şöyle çok garip bir şey var. Mesela Twitter'dakiler daha keskin. Mesela şimdi bu videonun altına inanıyorum ki yazacak insanlar o kadar güzel ifade ediyorlar ki neden gitmesinin kal- gitmesi gerektiğini, neden kalması gerektiğini. Burada kitle çok başka.
Yazsınlar. Ben çok merak ediyorum.
Vallahi aslında ben de gerçekten ve hepsini tek tek okuyorum.
Evet.
Eleştiriyi de okuyorum.
Ama ama Beşiktaş camiası, taraftarı böyle bir ikiye bölünmüşlük hissediyorum.
Bölünür.
Dışarıda dolaşıyorum, geliyor bana, bana soruyor.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Tabii.
Abi Valerien Ismael kalmalı mı? Ben diyorum ki ya bu kadroyla Beşiktaş daha iyi futbol oynamalı diyorum bak.
Abi tabii ki. Mesela ben seni şimdi biz tabii abi kardeş olduğumuz için ben senin T R T Spor'daki yayınlarını da mesela seyrediyorum.
Daha iyi oynamalı.
Şimdi o sırada mesela Avrupa'da bir maç oluyor. Bilgisayardan izliyorum. Yani YouTube kanalından seyrediyorum. Oradaki yorumları da görüyorum.
Evet.
Herkes mesela seni merak ediyor. Ya ne diyecek Nihat abi? Nihat abi ne diyorsun?
Abi sağ olsun.
Kalsın mı kalmasın mı diyor mesela.
Bak ben burada kişiler üzerinden yorum yapmam.
Tabii.
Beşiktaş kadrosuna bakıyorum. Bu kadro daha iyi futbol oynayabilir.
Evet.
Ama şu an teknik direktör Valerien Ismael daha iyi futbol oynatamıyor. İkinci yarılarda topu rakibe veriyor. Beşiktaş taraftarı bu futbolu sevmez. Sergen Hoca'nın kötü olduğu dönemlerde de daha çok pozisyona giriyordu Beşiktaş. Önder Hoca'yla daha çok pozisyona giriyordu. Beşiktaş taraftarı aynı şu an Fenerbahçe'nin yaptığı son dakikaya kadar gol arayan bir takım ister.
Abi dört tane gol yedi Fenerbahçe.
Topu rakibe verip skor korumak nedir?
Tabii canım. Dört tane gol yedi Fenerbahçe. Kimse bir şey demiyor.
Abi topu rakibe verip skor korumak Beşiktaş'ın geninde yok yok.
Evet.
Topa sahip olarak skor korusa, topa sahip oldu, evet ön bölgede bitirmedi ama sahip oldu desek sorun yok. Ya Giresunspor daha çok topa sahip oldu ya. Evet bu ligde her maç zor, her deplasman zor ama kimde var bir Ghezzal, Weghorst, Gedson, Joseph, Delali, Redmond, Cenk, e, N'Koudou, Rozier, Masuaku say say bitmiyor. Hani bu futbolu ben sadece yakıştıramıyorum. Bu takım çok daha iyi oynayabilir.
Bir de bir de şimdi saydın saydığın isimler arasında Ghezzal var. O da paylaşım yaptı. Şimdi Ghezzal demiş ki ben bu sistemde e, ben ve işte diğer takım arkadaşlarım istediğimiz futbolu oynayamıyoruz. Ondan sonra e, Mehmet abi söyledi. Mehmet Demirkol yaptı bunu yani. Ghezzal böyle söylüyor diye. Ondan sonra da Ghezzal şey yaptı.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok ortada kalıyorum şu an.
Değil mi?
Mehmet abi boşuna bir şey söylemez.
Aa, herkes aynı düşünüyor.
Ghezzal'da karakterini düşünüyorum.
Tabii.
Böyle bir sorun yapar mı? Abi şampiyonluk senesi özveriler, gidiyor penaltıları atıyor, sorumluluk alıyor.
Tabii. Aynen öyle.
Şu an bak sakatlığı var, oynamak istiyor. Ya çok ortada kaldım.
Evet.
Ama bir sıkıntı var demek.
Evet. Bir iletişim sıkıntısı var.
O hani sıkıntı var derken mesela Valerien Ismael bazı oyuncuları çok seviyor. Bunu da kamuoyunun önünde gösteriyor.
Hı.
Gidiyor mesela Weghorst'a sarılıyor. Hiçbir şey demem, sarıl. Ama bir teknik direktör her oyuncuyu aynı şekilde sevmek zorunda değil ama kamuoyunun önünde bazı oyuncuları daha çok sevdiğini de göstermek zorunda değil.
Evet.
Abi sen iyi bir N'Koudou'yu kaybediyorsun devre araları çıkararak.
Rozier.
Türkiye'nin en iyi sağ beki Rozier'i çıkarıyorsun. Wellington'u alacaksın diye Rozier'i sağ bekten alıyorsun. En son Giresun maçında oyundan çıkarıyorsun Ghezzal girerken. Delali'yi iki maçtır yüz kırk dakika oynadı, hiçbir katkısı yok.
Hı.
Fazla oyunda tutuyorsun. Cenk Tosun'u maksimum gördüğü dakika on beş dakika.
Yani.
Abi ister istemez bu sorun varmış gibi konuşulur. Ya biz burada Beşiktaş'ın iyiliği için konuşuyoruz. Bu kadro çok iyi futbol oynar.
Tabii canım ya.
Ligin son maçına kadar da en önemli şampiyonluk adaylarından biri benim der. Yeter ki iyi yönetilsin ikinci yarılarda. Bir de Beşiktaş'ı yorgun görüyorum. Çok basıyor. İkinci yarılar tempoda düşüyor.
Kaptan bir de üç dört hafta öncesine göre bazı isimler çok büyük düşüş var şimdi.
Weghorst'ta da evet.
Weghorst var. Gedson'da da var.
Abi Weghorst ne yapsın Weghorst? Adada yalnız, yalnız. Redmond bir kenarda. Tamam mı? Tayfur diğer kenarda. Oynadığında Muleka diğer kenarda. İçeriye gelip Weghorst'a yardımcı olmadılar mı? Weghorst dört kişiyi tek başına kovalıyor. Yoruluyor.
Muleka dedim bak, Muleka da küstü bence.
Muleka'yı oyuna almadı.
Bak Cenk, Muleka bunlar çok önemli isimler.
Yani.
Ya Ve-, Weghorst belli ki yoruldu. Ya al Muleka'yı santrafor bölgesine.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Vazgeçilmez oyuncu yok abi. Kötü oynadığında çıkaracaksın.
Tabii.
Takımın yararı için.
Tabii canım kesinlikle.
Weghorst penaltıyı kaçırdı. Ha o penaltıda da boyu uzunmuş, yerle mesafe varmış, köşeyi belli etti.
Ya ama ya hiç bunlar da boş işler.
Bunları geçelim. Attığında ne diyecektik? Boyu ortalama mı? bir yetmiş mi diyecektik? Onlar enteresan konular, hiç girmem. Penaltıdan sonra morali bozuldu ister istemez.
E, olabilir tabii ki.
Çünkü golle yaşıyor. Gol atıp taraftarı mutlu etmek istiyor.
Tabii ki abi.
Taraftarla sinerjisi çok iyi. Taraftar çok seviyor. Ben Weghorst'u çok eleştirmem.
Ki çok, aynen öyle.
Performansı düşük mü? Düşük olmasında sebepler var.
Tabii.
Çocuk tek başına yoruldu artık. Bas, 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 bas.
Arada değiştirebilirsin ya. Aynen öyle.
Derbide tek başına basıyor. Yoruldu. He, onu değiştir. Cenk Muleka yap bir forveti.
E, yap tabii.
Ya da Muleka'yı oraya at. Cenk'i daha önce at.
Tabii.
İşte bak bizim, benim Valerien ilgili sıkıntılarım bu. Daha iyi kullanabilir kadroyu. Daha iyi bir yemek çıkabilir.
Küstürme ya. Küstürme.
Yani küsenler var ama.
Bildiğin. Aa, var abi çok net belli yani.
Görüyorum. Ama o küsenlere de şunu söylüyorum. Kişiler gelip geçicidir, kalıcı olan Beşiktaş'tır. Sahaya çıktığınızda o formanın hakkını verin. Bir dakika ise bir dakika, on beş ise on beş, doksan ise doksan.
Vallahi sana bak, vallahi tüylerim diken diken oldu.
Olayları da ayırt etmeyi bilmeliler.
İstediğin kadar kız bana ama ben Cenk'le seni acayip bir tutuyorum. Bak Cenk'le çalıştım ben bir buçuk yıl. Çok da iyi tanırım.
Abi Cenk de senin gibi. Asla girmeyeceği işler bunlar. Bak asla işte hoca yok Şenol Hoca'yı çok seviyormuş, o yüzden gitmesini istiyormuş. Valeri bunları zerre konuşacak adam değil.
Cenk.
Bunları yapacak adam değil. Abi varı yoğu çalışmaktır. Bak varı yoğu çalışmaktır onun.
Cenk'in karakteri bu üç, üçüncü dönüşü değil mi? Bir, ikinci diyelim hani.
Evet. Kiralık geldi. Orada da büyük iş yaptı.
İkinci dönüş, üçüncü Beşiktaş'ta bulunuşu diyelim.
Tabii.
Ya Cenk'in tek düşüncesi gol atmak, iyi mücadele etmek, evet.
Beşiktaş'a başarılı olmak.
O şampiyon olduğu sezondaki katkıyı sağlamak. Cenk öyle hocayla oyuncuların arasını bozacak filan öyle bir karakter değil.
Abi.
Ben iki bin on altıda milli takımda da bizim kadromuzdaydı.
Ha, aynen öyle.
Melek gibi. Birleştirici. Öyle takımı bozan değil, takımı yükselten, profesyonelliğiyle, itmandaki koşusuyla, maçtaki mücadelesiyle. Evet şu an maçlarda istediğini yapamıyor ama Cenk öyle takım karıştırmaz. Bir de şimdi e, Şenol Hoca döneminde iki kere üstte şampiyon olmuş, Cenk de çok iyi oynamış diye Şenol Hoca'yı getiriyorlar filan. Katılmam yani.
Ya Cenk, yani Cenk niye böyle bir işe girsin?
Cenk öyle bir karakter değil ya.
Bir de Cenk'i niye dinlesin Beşiktaş yönetimi?
Öyle bir karakter değil.
Örnek ver. Hiç öyle karakter değil, bir de şu unutulmasın. Vallahi billahi çok iyi biliyorum. Bak şurada yemin ediyorum sana, hayatta yapmam. Cenk'e sezon başında Başakşehir, Galatasaray, Beşiktaş'ın verdiğinin ilk katını verdi ve gitmedi o çocuk, biliyor musun?
Gitmez abi. Beşiktaş'a döneceğim dedi.
Gerçekten gitmedi.
Döndü, bir daha döndü. Cenk Beşiktaşlı.
Hakikaten Beşiktaşlıdır. Bak çok iyi tanırım.
Beşiktaşlı.
Çok hakkını yiyorlar.
Ben bir tane Beşiktaş taraftarının Cenk'i sevmediğini düşünmüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Cenk'in verdikleri hem saha içi hem de ekonomik olarak kulübe katkısı unutulmaz abi.
Ama abi bir anda bir şey çıkıyor. Aynen öyle.
Tarihte yerini almış bir kere. Almış yani. Buraları göz ardı etmem. Cenk üzerinden de Beşiktaş'ı karıştırmasına, Cenk öyle bir karakter değil. Ghezzal da öyle bir karakter değil. Ama şöyle bir şey de vardır bak Hakan'ım. Her gün itmanda bas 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 bas.
Tabii.
Maçta bas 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 bas. Sıkı itmanlar, sıkı tempo, oyuncular sıkılabilir. Aralarında konuşabilir. Ya bu kadar koşmak mı olur?
Tabii.
Daha iyi top oynayabiliriz diyebilirler.
Çok normal değil mi bu? Bu çok normal değil mi abi?
Bu da normal. Ama dışarıya bunu yansıttıklarını düşünmüyorum. Ama Valerien Hoca gözünü seveyim ya. Bak iyi kadrom var. Bu kadro şampiyonluk yarışının içinde olmazsa sezon sonu gerçekten yazık olur. Bak çok yazık olur.
Çok yazık olur.
Şu an defans da toparlandı ya. Tayyip var ya, milli takıma gitsin diyoruz. Maşallah iki maçtır sanki yirmi senedir Beşiktaş'ta oynuyor gibi.
Aynen.
Sanki on dört seneyi Necip'le beraber geçirmiş gibi yani.
Ha, öyle.
Düşün. Maşallah var. İnşallah devam eder.
Müthiş.
Emrecan da oyuna girdi.
Evet.
İlk yarı rakibe pozisyon vermedi.
Beğendin mi?
Beğendim. Sakatlığı var. Üzüldüm.
O da zeminden dolayı Zayis de, Zayis de öyle.
İnşallah ciddi bir şey değildir. Evet. Zemin kötüydü. Evet. Ama şöyle bir şey var. İlk yarı iki tane Türk stoperle oynadın ya Sayı sakatlandıktan sonra.
Ne büyük avantaj değil mi?
Emrecan, Tayyip.
Ve pozisyon vermedin ha.
Pozisyon vermediler ilk yarı.
Aynen öyle.
Muhteşem. Ve golün içindeler. Beşiktaş'ta iyi olan şeyler de var. Bardağın dolu tarafı.
Tabii. Tabii ki öyle, yüzde yüz.
Biz bu bardak daha büyüsün, daha dolu olsun diye konuşuyoruz.
Bak Ersin mesela yükseldi. Ersin'in performansı yükseldi.
Toparladı.
Niye? Ama burada söyledik bunu. Kafasındaki soru işaretlerini kaldırın çocuğun, bitsin.
Aynen.
Gelelim Trabzon maçı.
Aa, evet. Abi bir şey söyleyeceğim.
Kaptan bak Trabzonspor da çok eleştiriliyor da yani bence öyle kolay değil.
Bir tane ele, eleştiriliyor. Hiçbir maç kolay değil. Çünkü onlar da bir çıkış maçı arıyor. E Beşiktaş da iç sahada artık seyircisine bir derbi e, galibiyeti hediye etmek istiyor. E, iki, iki takımın geliş şekline baktığında Trabzonspor'un son Kasımpaşa maçında çok kötü futbol oynadı ya.
Çok, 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 çok.
Maç dokuz dakika gibiydi ya. Bir de bir gün önce beş dörtlük maçı izleyince bu maç geçmek bilmedi.
Hakikaten öyle. Tabii.
Hoca zaten öz eleştirisini yaptı oyunda ama Trabzonspor bireysel olarak çok iyi oyuncuları var. Çok zor maç olacak.
Yüzde yüz.
Biliyorsun her zaman Trabzon Beşiktaş maçları güzel oluyor. Bu maçta gol beklemiyorum demeyeceğim. Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde gol olmama ihtimali yok dedim.
<laughs>
Yüzde bir ihtimal oldu. Futbolda böyle bir şey. Anladın mı?
Tabii, tabii, tabii.
Ama abi bu maç keyifli olur ya.
İnşallah olsun ama yani.
Hep oldu. Lütfen iki teknik direktör. Birbirimizi tutalım. Aman gol yemeyelim.
Aa, evet ya.
Aman bir puan alalım girmeyelim.
Ya biz maç izleyelim artık.
Girmesin.
Güzel maç izleyelim ya.
Taraftar. Biz ekran başında futbol severler. Ya güzel maç izlemeyi seviyoruz.
Vallahi billahi kaptan ya.
Golle bir maç olsun daha ne diyeyim. Ama Beşiktaş kazandığı takdirde bambaşka bir yola girer.
Vallahi.
Bir de şu çok konuşuluyor ya. Valerien Ismael Trabzonspor'a karşı gider, yenilirse gider. Bak bir şey söyleyeyim. Bir teknik direktör için çok zor bir durum. Bak Allah Celle Celaluhu bize ne zaman öleceğimizi belirtmemiş.
Tabii.
O belli. Onu Allah biliyor. Bize dese ki doksan sene yaşayacaksın Hakan'ım dese hani.
Tabii.
Onu bilsen her geçen gün sana eziyet, ölüme yaklaşıyorum diye.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ama şu an Valerien Ismael'in her maçı bu şekilde. Bunu da yönetmek kolay değil. Ona da sabırlar diliyorum. Her maçta alacağı bir mağlubiyet, bir beraberlikte gitsin denilmeyi yaşamak kolay bir şey değil. Bunun çözümü de Ahmet Nur Çebi, Ceyhun Kazancı Yönetim Kurulu'nda onlar biz hocama güveniyoruz ya da gerekeni yapacaklar. Ama böyle her hafta finalle Valerien Ismael'in işi de kolay değil.
Olmaz. Olmaz.
Bilmiyorum anlatabildim mi ne demek istediğimi.
Vallahi öyle. Kaptan ağzına sağlık.
Senin ağzına sağlık.
Değerli izleyenler, Fanzin Beşiktaş izleyenleri, sizlerden de videomuzda yorum kısmına Valerien Ismael gitmeli mi kalmalı mı? Sizin görüşleriniz çok önemli. Çok değer veriyoruz. Bütün e, görüşlerinizi, bütün yorumlarınızı tek tek okuyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.